Bu maviden çok yaptım. Kotlarla çok hoş gidiyor diye bunu tercih ediyorlar. Onu öyle yedek yaptım, koydum yine. Kızımın sayesinde çantalara başladım. Yapmaya başladım. O bir gün benden bir çanta istedi. WhatsApp'tan bana bir fotoğraf yolladı. Anne şu çantadan almak istiyorum. Sence bu paraya değer mi diye. Gerçekten çok pahalıydı. Aşırı pahalıydı. Dedim kızım ben sana onu yaparım. Ondan sonra oturdum, uğraştım, yaptım onu. Hafta sonu gelecekti almaya. O hafta sonu gelemedi. Ben de onu şuraya aynen şunun gibi buraya astım. Sonra müşterilerim geldi. Abla bana da yapar mısın? Kim yaptı bunu? Ben yaptım dedim. Ondan sonra bana da yapar mısın? İşte ben o zaman işte şu renkten yapmıştım. Bana mavisini yap, beyazını yap derken başladım, başladım, başladım ve bu böyle büyüdü gitti. Şimdi sipariş üzerine çalışıyorum. Ben şişle örüyordum. Tığla örgü pek bilmiyordum. Oturdum internette onu öğrendim. Tamam mı? Ondan sonra günlerce bir çalıştım, çalıştım, onları söktüm. Hatta bazıları hala duruyor. Ondan sonra astarları daha önceden şeye veriyordum, terzilere veriyordum astarları yapması için. Ama istediğim gibi olmadığı için gittim kendime makine aldım. Videolarda oturdum, izledim. Hiçbir şekilde makine başına oturmayan bir insan dikişi öğrendi. Ondan sonra bu sayede kızım dedi ki anne helal olsun gerçekten bak öyle dedi. Çünkü onlar biliyorlar beni. Hiç makineyle, hiç dikiş makinesine hiç işim olmadı bu zamana kadar. Hiç oturmadım. Çok merakım vardı aslında ama kurslara gitmek istiyorum. Şu ara pandemi en azından kendim yapıyorum ve istediğim gibi yapıyorum. Bir yer olmadım, söküyorum onu, tekrar yapıyorum. Ondan sonra içime sinene kadar uğraşıyorum onunla. Hanımlar da çok destekliyorlar. Yani abla internetten veya tanımadığımız birisinden alacağıma hem uygun hem de sana destek olalım diye gelip benden alıyorlar. Gerçekten öyle. Mağazalarda 700, 800 hatta 1200, indirimlerde 600 olan çantaları ben 150 liraya, 140 liraya mal edip örüp veriyorum. Örmeyi çok seviyorum, üretmeyi çok seviyorum. Ama gerçekten çok zor örmesi. Kağıt ip örmek çok zor. Yani sert bir ip ellerini kesebiliyor, ondan sonra yara oluyor, nasırlaşıyor. Böyle bantlar sarıyorum falan. Ama yine de yapmaya çalışıyorum. Şimdi yapması yaklaşık bir hafta sürüyor. Önce ipi sarıyoruz. Ondan sonra onu örüyorum.
Sonra işte tabanı, işte yanları, önü, arkası modele göre değişiyor tabii. Sonra onun montajı var. Ondan sonra astarı var. Astarına fermuar oluyor. Sonra astar bittikten sonra bu çantaya montajlanıyor. Yaklaşık neredeyse bir hafta sürüyor bir çantayı yapmak. Benim şöyle bir farkı var. Yani gerçekten çok az kar payı koyuyorum üstüne. Gerçekten çok uygun veriyorum. İnanın internette falan görmüşsünüzdür. Neredeyse yarı yarıya. Aksesuarlar çok pahalı bir de. Çanta sapları mesela, bunları hazır alıyoruz. Ben aslında kendim örmeyi tercih ediyorum. Maliyeti daha da azaltmak için. Ortalama çanta 100 liradan, 75 liradan hatta başlıyor. 175, 200, en pahalı çantam 200 lira. Mesela bu çanta makreme iptendir. Bunu gerçekten örmesi çok güzel. Tabanı deri. Örmesi çok zor. Çok zor çünkü küçük dik durması için ince tığla örülüyor bu. Sapını takmak belki bir günümü aldı. Hiç abartmıyorum size. Bunları böyle tek tek buradan takıp bu şekilde monte ediliyor. Tek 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 bunu her delikte o kadar zor geçiyor ki. Ne iğne geçiyor buradan ne tığ. Şu kadar satıyorlar, görüyor musun? Boş ver diyorum ya, satsın bunu. Devamını bulamadım. Sadece bu kadar buldum. Lacivert istedi.
O yüzden şey.
O yüzden kıyılarını bu şekilde yaptım. Ama beyazını şey yaptım.
Bayağı aynısı.
Evet, sapını o şimdi o da böyle yumuşayacak ama astar kullandım. Fermuarlı benimki.